Merhaba, 1 dolar TL videosunda daha karşınızdayım. Dolarda 8.95 seviyeleri görüldü. Ardından 8.86'lara geldik ve dikkat etmeniz gereken, daha doğrusu benim dikkatimi çeken bir durumdan bahsedeceğim. Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra 2.1 milyar dolar satılmış. Yani yurt içi yerleşikler faiz kararından sonra almak yerine satmayı tercih etmişler. İlginç değil mi? Bana da ilginç geldi. Çünkü bir önceki hamle de ilginçti. Daha önce de Merkez Bankası Başkanı görevden alındığında 11 milyar dolar satmışlardı. Yani buradaki duruma da bakarsak özellikle burada tuhaflık olduğunu fark ediyorsunuz. Yani hata yapılmasını normalde cezalandırırsınız ama ödüllendiren bir yurt içi yerleşikler tavrı görüyoruz. Bunların ne kadarı iç piyasada fon, ne kadarı iç piyasaya müdahale edecek ikinci bir merkez bankası gibi davranıyor. Bunu araştırmak gerektiğini düşünüyorum. Tabi burada farklı bir durum var ama hem dile getirmesi zor hem de tam net ispat etmesi zor. Ama tavrı görüyorum. Yani bir sonraki faiz indiriminde de dikkat edin. Orada da aynı durum karşımıza gelecektir. Yani faiz indirimi olduktan sonra yine 2 milyar dolar, 3 milyar dolar bir satış gerçekleşecek ve doların gitmesini durdurmak amaçlı. Şimdi Merkez Bankası'nın kasasında dolar yok ama bir yerlerde dolar bir şekilde müdahale etmeye devam ettiğini görüyoruz. Bu da ilginç bir veri olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi dolarda 8.95'i gördük. Daha üstü var mı? Burada 9.07'nin üzerine çıkabilirse var. Yani henüz 9.07'nin üzerine çıkmadığı için bu noktada hala baskılandığını da görüyoruz. Çıkar mı? Elbette ki enflasyon datasına bakacağız. Enflasyon datası yüksek gelecek ve sonrasında kademe kademe biz o noktaları aşacağız. Ama yine karşımızda, bakın tekrar ediyorum, bu satan durum karşımızda tekrardan olacaktır ve burada biraz daha sakin bir yükselişle karşı karşıya kalacağız. Yani bir anda sert yükselişlerin önünde net bir engel olduğunu örneklendirmek için size bunu anlatmak istedim. Şimdi gelin hep beraber detaylarını grafiklerde inceleyelim. Evet, videonun başında bahsettim ama tabii ki burada enflasyon datasıyla birlikte olacakları da biraz konuşalım. Öncelikle bakın geçemediğimiz nokta şu siyah trend çizgisi. Yani bunun üzerine atabilse 9.15'lere kadar gidecek ama genelde oyalamak için şöyle bir taralı alan oluştururlar. Yani buna bir üçgen de diyebilirsiniz. Bu üçgenin içerisinde yukarı yönlü hareketi tamamlayabilmek için bir beklenti içerisinde ya da bir data içerisinde başka bir hata, başka bir Amerikan verisiyle birlikte yukarı yönün hazırlığının devam ettiğini görüyoruz. Aşağıdaki her gevşemenin sabah saatlerinde olması, öğleden sonra da gerçi dün oldu ama sonuç itibariyle toparlanıp yeniden 8.90'ların üstüne atmaya çalışması olumlu bir gelişme. Ama aşağı yön için ne gerekiyor? Şuradaki trendi tekrar kırması lazım. Nasıl burada faiz indirimiyle kırdıysa burada da kırması lazım ama burada kırabilmesi için şartlar pek de olumluya doğru gitmiyor. Birinci sebebi söyleyeyim. Öncelikle S-400 ile alakalı konu tekrar gündeme geldi ve Cumhurbaşkanı özellikle Amerika gezisinden sonra, beklentisi gibi gitmeyen Amerika gezisinden sonra bir S-400 konusu açmaya başladı ki Amerika çok net konuşuyor bu konuda. Eğer S-400'den yeni alım yaparsanız yaptırım uygularız diyor.
Yaptırım uygulandığı müddetçe de burada doların yukarı yönlü hareketinin devam edeceğini kestirmek zor değil. Ama tekrar ediyorum, bakın bir taraftan bir satış yapan bölüm var. Bu satış yapan bölümün özellikle doları belli bir aralıkta tutmaya çalıştığını görüyoruz. Bu aralıkta bizim 8.80 ile, daha doğrusu 8.83 ile, yani şuradaki aralığın içerisinde tutmaya çalışıyor. 8.83 ile 8.90 arasında tutmaya çalıştığını öngörebiliriz ya da 9 civarları arasında tutmaya çalıştığını, yani şöyle bir hareket skalası yaratılmaya çalışıyor ve yukarıda her hatada bakın bunların hepsinde bir satışla karşılık bulduğunu görüyoruz. Yani piyasa koşullarına uymayan satış ayrı bir durumdur. Çünkü siz faiz indirimi varken gidip dolar satmazsınız. Mantığa aykırıdır ama görüyoruz ki yurt içi yerleşikler tarafından dolar 2.1 milyar dolar satılmış. Bu tuhaf ama tabii ki bunun arkasında farklı durumlar olduğunu az çok düşünerek de bulabilirsiniz ya da bulabiliriz diye ifade etmekte fayda var. Şimdi bir diğer grafikte benim sistemimdeki 9.15 görüntüsünün 9.15 oluşur mu? Buradaki kırmızı trend çizgisine bağlı. Yani buraya her değdiğinde geri döndüyse buradan da geri dönmeyi başaracaktır. Yani bir kar satışıyla 9.15'te karşılaşacaktır. Daha sonrasında önemli olan şu, haftalıkta 9.08'in üzerinde kapanışlar yapmaya çalışması. Yani şöyle bakın, burada 9.08'de tekrar buraya geri döndük ve bu grafikte şunun üzerinde kapanışlar yapması önemli. Eğer kapanırsa orta vadede artık 10 TL'nin yolu açılmış demektir. 9.08 üzeri kapanmadığı müddetçe aynı dalgalanmayı sürdürmeye çalışacaklardır. Ama faiz inerken artık doları aşağı götürebilmek için çok daha farklı sebepler gerekir. Yani baktığınız zaman özellikle ekonomiyi etkileyecek kadar bir farklı sebebi bulmak da artık bu saatten sonra kolay değil. Kendileri 8.83'ün altına bırakmamak için gerekeni yapıyorlar. 9'un üzerine çıkarmamak için de her türlü hamleyi görüyoruz. Şimdi Euro TL tarafına bakarsak, Euro TL'de dünkü grafiklerde de belirttim. Hatta kırılım yaşandığı günden itibaren de söylüyorum. Bakın burayı kırdıktan sonra artık burayı faiz indirimiyle kırarız demiştik. Tekrar test ettiğimiz noktada yine aynı noktanın trend çizgisi 10.27 civarı. 10.27'nin üstünde kaldığı sürece yön yukarı, altına geçtiği sürece ise yönü aşağı yöne çevirir. Ama şu anki durumda faiz indiriminin olması, ardından enflasyon datası gelecek, onun yüksek çıkacak olması, Amerikan 10 yıllıkları yükselirken ve aynı zamanda DXY de yükselirken biraz zor olasılık olarak kaldı artık. Yani düşüş tarafından daha çok yukarı yön, ama yukarı yönde çok sert değil olarak gözüküyor. Yani yukarıya gidiyoruz, evet 8.95'i gördük ama ertesi gün neredeyse apar topar bir satış var. Bu apar topar satışın normal olmadığını görüyoruz ama dediğim gibi bunun normal olmaması ayrı konu. Bunun uygulandığı ya da kim tarafından uygulandığını bilmek de ayrı bir durum. Bize bir faydası yok ama bunu en azından notumuza alırız. Yani doların daha sert gitmesinin istenmediğini algılamak açısından faydalı olur diye düşünüyorum. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.